Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekranda gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyorum. Daha deminden bir tane kutu açılımı yaptım. Önceki sezonla bu sezonkini açtım. Ve üst üste Leon ve gördüğünüz gibi Gale çıktı. Ama maalesef ben bunu e, videom e, gitti bir şeyler yüzüne. Ve size ben gösteremedim bunu. Ben rekor kıracaktım. E, dünya işte Türkiye'de yoktu böyle üç tane hesaptan üç tane şeyden. Ben şimdi videomu durduruyorum. Diğer hesabıma geçeceğim. Bayağı üzüldüm. İnşallah videoya like atarsınız. Arkadaşlar diğer hesabıma girdim ve geldim. Ama hala abi ya. Ben bahtımı içine edeyim, tamam mı? Ne güzel dedim, Gale çıktı abi. Hiç Gale çıkmamıştı bana. Dedim ne güzel Gale'im oldu abi. Leon çıktı bak. Bir de peş peşe çıktı. Ee, ha, ücretsiz kutu açtım. Ya aa, şu savaş kutusu var ya, şu anda açtım. Bundan açtım. Gale çıktı. Oha dedim. Sonra mega kutuyu açtım. altı yazdı, ne oluyor dedim. Ee, aksesuar falan çıkacak zannettim. Leon'u patlattı abi. Sonra abi bir gördüm. Bir baktım video e, kaydı almamış gitti. Ben de videoya girdim falan zannediyorum. Sonra girdim de e, sonra bir baktım video gitmiş. Aa, bunda da gel çıkarttı. Biz bunda da gel çıkartırız abi. İşte böyle. Abi. Kim lan? Oh, video kaydediyor değil mi sen? Abi ölürdüm bak. Video kaydetmeseydi ölürdüm. Ölür ölür yeniden dirilirdim. Video kaydetmeseydi. Bunda da gel çıkarttık abi. Bu arada gösterdim size. Ee, inşallah ee, şey böyle video dışına çıkarmış sonra gösteriyor falan demezsiniz. Vallahi billahi öyle bir şey yapmadım, yemin bile edebilirim. Ee, ben onu kaydetmeye çalıştım videoyu ama yapamadım. Zaten arkadaşlar benim şu anda telefondan çekiyorum. Telefonda da fazla yer yok. O yüzden çok hızlı açmaya çalışıyorum. Her şeyimi Gale'a vereceğim hemen. Hemen hızlıca şunu Gale'a verelim. O yüzden şu anda bayağı hızlıca açacağım. Aa bak, mega kutuya yaklaşıyoruz. Bundan sonra bir tane daha hesabımız var. Bayağı şey çıkıyor ha bu arada. Ciddi e, bir Mike'ın aksesuar çıktı. Gale çıktı. Sonra e, Brock'un, oha, bayağı çıkıyor gerçekten. Hmm, bak bu en, en sevdiğim aksesuarlardan ikincisi. Birincisi e, şeyin ki hani Brock'un bir tane böyle kocaman füze atıyor ya, herkes bilir neredeyse. Brawl Stars'ı fazla takip edenlerden. Onu çok seviyorum. Ondan sonra da bu Piper'ınki. Bayağı hadi altı beş verdim.
Abi elim yoruluyor. Ah yanlışa verme. Gale'a ver. Bu arada e, ben bu sezon çok kasılamadığım için, kasmadığım için yapamadım. E, yap, şey yapmadım. O kadar ciddiye almadım ve ayı pençesi de çıktı aksesuarını. Herhalde dondurma mı ne öyle bir şeydi. Kasılamadım. Bak iki yüz altmış üç yazıyor. Videoyu durdur. Oha iki tane, iki tane, iki tane. Ver bana. Ama abi. Oha Crow'unki geldi. Ben Crow'unkini de bayağı seviyorum. Onu demeyi unutmuşum. Pardon. Şu anda dedim size. Abi. Aha altı. Abi ne yapıyorsun? Abi sen ciddi misin? Benim hesabı fulleme falan videosu çekmiyorum ben burada. Sen bana bu kadar her şeyi atmana gerek yok. Şaka yapıyorsun. Her açtığımız kutudan bir şey çıkıyor arkadaşlar şu anda. Hadi bundan da abartma dedi ve vermedi. Bundan verecek. Ah be. Vermedi. elli yedinci kutudayız ve artık vermemeye başladın gibi. Üzme beni. Verirsin bunu ya. Hadi. Bak. Ver bakayım. Vermez mi? Vermez mi abi? Ben bilmiyor muyum vereceğini? Leon'unki bin can veren güzel güzel. Ama ben ben hızlı koşmasını da daha fazla seviyorum ama bin can vereni de belki kullanırım. Bir bakarım nasıl olmuş. Hemen önceki sezona geçiyorum. Şimdi videomuz kaç dakika oldu? dört elli. Benim yerim yok. Hemen hızlıca açmam lazım. Telefonda yer yok, video gitmemesi lazım. Oha. <laughs> Her şey çıkıyor. Gerçekten. Ama bir karakter çık. Abi bak. Surge'ün e, şey var ya. Böyle teleportlanma, böyle ışınlanma. O en güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla videomu bitirdim ama büyük ihtimalle ben birleştiririm. Birleştirip bunu size e, tam halde göstereceğim. Merak etmeyin. Ayrı ayrı atmayacağım videolarımı. Şimdi devam ediyorum. Ben inşallah videoyu birleştirebilirim. İnşallah inşallah. O yüzden sabah belki güncellemeden sonra gelebilir videom. Bilmiyorum yani hiç. Abi yanlışlıkla oraya bastım. Videoyu da bitirdim ya. Ama ben kutu açıyorum yani. Oraya basma olasılığım çok fazla. Bir, abi. Ben ben bir şeye bakacağım az sonra. Ben bir şeye bakacağım az sonra. Görelim bir ne olduğunu. Çünkü bayağı şey oldu. Hani orada böyle on falan yazacak. Onu istiyorum şu anda var ya. Ya direkt ver şu Spike'a. Vakit kaybedemem abi.
Abi bu hesabımızda Gale çıkartmamız on üç oldu. Ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Ve ben diğer hesabıma geçeceğim. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, tamam şunları hemen topluyorum. Bunlara uğraşmayayım ya da ya, değil mi? Hemen şunlara gömüşelim. Diğer hesabıma geçtim. Ama ben abicim ben e, gerçekten diyorum YouTube'da hiç şey görmedim. üç tane e, hesaptan iki tane sezon açan görmedim. Ben açtım sayarım abi. Bana ne yani, ben yanlışlıkla videomu e, sildim ama. Abi inşallah e, yapabilirim. Yapabileceğim bir şey yok aslında ama yine de e, saya, sayılır inşallah. Ben rekor diye Türkiye rekoru diye yazarım başlığıma da. Ve Bull'unki geldi. Bu arada Bull'un aksesuarı diğer hesabını da verdi. Abi karakter versin, bu hesapta hiç karakteri yok. Ee, ben bu çekilişi verecektim bu hesabı da. Çekilişte hesap vermek e, yasak, hesap vermek yasaklandı bu arada. Benim bildiğim kadarıyla hesabı veriliyorsa vereceğim ama vermiyorsa vermeyeceğim bin abonede. Hadi abi bu hesap niye böyle? Hızlı hızlı hızlı, çok hızlı olmam lazım. Beautiful de bakayım. Hadi. Ben şimdi bunu B'ye vereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Diğer hesabımda aşağı böyle güzelce iniyordum. Bu hesabımda aşağıya hemen iniyorum, bitti. Bu kadar. Daha fazlası yok. Hadi hadi hızlı hızlı. Ya bunları vermeyeceğim ya da. Ben aslında abi niye bunlarla uğraşıyorum ki? Geçebiliyorum, geçeyim yani, değil mi? Niye uğraşıyorsun? Allah Allah, biz de boşuna sabahtan beri yok. Hadi bunları hızlıca ona verelim bunu. yedi yazdı. Herkes gördü. Verdi. Ver babana efsanevi. Verdi şu anda efsane. Bak şu anda efsane verdi. Ah be. yedi yazınca bir insan gururlanıyor. Aha yedi yazdı. Aha yedi yazdı. Ne çıkacak? Sonra alıyorsun başı. Gördün mü efsanevi diyor insana. Ne yazdığını göremedim. Hiçbir şey yazmamış. Va, va, bu arada arkadaşlar şu anda oyun İngilizce olmuş. Ben e, yanlışlıkla İngilizce ayarlarına çıkarmayı unutmuşum.
Hemen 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 hemen. Bu hesapta çok az yapmıştık ya. Bu arada bütün hesaplarımda şey yapabiliyorum. Brawl Pass alabiliyorum ama kasılmadığım için. Mesela abi üç hesapta kasmak bu arada çok zor. Öyle kolay değil yani. O yüzden yapamadım. Ay yanlışlıkla mega kutuyu açtım. Büyük kutuyu açarken mega kutu arada kaynadı. Videom kaydediyor. Hmm, çok hızlı açmam lazım. Bak şimşek gibi açacağım. O abi dosya sildi değil. Hemen aç hemen. Hemen. Abi yerim kalmadı hemen. Abi hadi. Elime kuvvet. Abi bunlarla çok vakit kaybediyorum. Keşke video öncesinde alsaydım. Of bitti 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 bitti. Bitti bitti bitti. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her neyse bayağı uzun video alamam. Yarın videoyu yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Hadi gidiyorum ben, bay bay.